Merhaba sevgili dostlar. Umarım her şey yolundadır. Şu an bu ağacın altında yayınlarının şimdilik sonuncusu olabilir. Çünkü yaşam alanı değiştiriyoruz. Yeni yaşam alanında bir ağacımız olur mu, yapar mıyız, yerine başka şeyler mi gelir şu an bilmiyorum. Fakat farklı konseptlerde bir araya gelmeye devam edeceğimizi biliyorum. Size küçük bir hatırlatma. 6-7 Mayıs'ta Farkındalık Oyunları Festivali'nde bizler 6 yönetici, TDM eğitmeni, master uygulayıcılar ve TTC uygulayıcıları olarak sizlere harika bir alan açıyoruz. İlişkileri, yaşamdaki her şey ilişkiyle başlıyor ki bizim, sizin, her birimizin doğumu da bir ilişkiyle başlamıştı. Hayatı başladığımız noktadaki ilişki paternlerine göre mi devam ettiriyoruz yoksa kendi özgün özelliklerimize göre mi yaşıyoruz bu ilişkiler tartışılır. Şunu biliyorum, toplumumuzda pek çoğumuz iyi kız olabilmek için o iyi etiketinin altında o kadar çok ezildik ki kendimiz olamadık, kadın olamadık, insan olamadık. Şimdi özgün varlığımızı dünyaya uyandırma zamanındayız. Ve bunun için bazılarınız panikliyor, farkındayım. Çok vakit kalmadı, neler yapacağız, ne yapmamız gerekiyor? Her şey tam vaktinde oluyor arkadaşlar. Bunu çok derin bir yerden söylüyorum. Zamanla ilişki sonuçlandı. Çok şükür. Şimdi yeni bir evre başlıyor. Buraya geçiş zamanında siz de kendinizi merkeze koyduğunuz, bitmeyen ilişkilerin, kapanmayan parantezlerin ötesine geçebildiğiniz ve özgün varlığınızı artık bu hayata sunabildiğiniz bir realitede kendiniz olarak tüm yaşamla ilişki kurmak adına festivalimize davetlisiniz. Detaylar için aşağıya festival sayfamızı bırakıyor olacağım. Onun profilindeki mavi linkten detayları görebilir, direkt kayıt olabilirsiniz. Kayıtları almaya devam ediyorum. Bu arada önümüzdeki günlerde taşınma sürecimiz olacak. Bunun için de koşulsuz sevgilerinizi bekliyorum. Geçen sefer yayında söylemiştim. Eğer sizin de taşınmayla ilgili bir süreciniz varsa, ev almak, ev satmak, kiralık evden başka bir eve geçmek, böyle yorucu bir süreçten geçiyorsanız bu konuda da destek alabilirsiniz. Hatta birden fazla talep gelirse bu konuyla ilgili grup çalışması açmaya niyet ettim. Ki kolaylıkla olsun, yani evi kolaylıkla bulabilin, Taşınmanızı kolaylıkla gerçekleştirebilin ve tüm bunlar için gerekli olan finansal imkanları ve olasılıkları kolaylıkla ve konforla fark edin diye. Evet, benden çağrılar bu kadar. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.